otuz yaşında bir öğretmen hanım ve eşiyle yaşadığımız hikayeyi anlatmak istiyorum. Kendileriyle üç yıl önce tanıştık. E, infertilite sorunları vardı. üç yıldır hamilelik gelişmiyordu. Son derece kaygılı bakışlar, meraklı sorular, tedirgin muayene masasına geçişler, eşinin destekleyici, motive edici tutumu olmasa belki de öğretmen hanım çoktan vazgeçecekti. Onlarla detaylı bir muayene ki bu odada gerçekleşti ve bir dizi testlerden sonra durumu belirledik. Onların yapması gerekenler vardı. Öğretmen hanımın kilo vermesi gerekiyordu ciddi bir şekilde ve eşinin de günde iki paket tükettiği sigarayı sigaradan vazgeçmesi gerekiyordu. Bunları önerdik ama kabul etmesi, uygulaması hiç kolay olmadı. Tam iki yılımızı aldı. Bu iki yılda iki kere tüp bebek denemesi yaptık. Birinde yumurtalar kalitesizdi, birinde spermler. Çok zaman umutsuzluğa düştüler. Ben de bazen umutsuzluğa düştüm. Acaba onları bu alışkanlıklarından vazgeçiremeyecek miyiz diye. Ama her defasında yeniden motive olduk. Yeniden dirildik. Yeniden başladık. Ve sonunda üçüncü yılda e, öğretmen hanım güzel on kilo verdi. Yüksek motivasyon, eşi sigarayı bıraktı. Tekrar tüp bebek yaptık, üçüncü deneme. Harika yedi tane yumurta elde ettik. Dört tane de iyi embriyo. Ve güzel haber geldi, ikiz gebelik. Coşkular yüksek, aile havalarda. Derken gebelik gidiyor. Dokuzuncu haftada ikizlerden birinin kalbi durdu. Büyük bir tedirginlik. Benim bile başımdan aşağı sular döküldü. Acaba diğerini de kaybedecek miyiz diye. Tansiyon ilaçları, iğneler, destekler vesaire. Öğretmen hanım hep dedi ki, ben bunu doğuracağım, inanıyorum. Ben bunu doğuracağım, inanıyorum. Ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum dedim. Öğretmen hanım çok duygusal bir hanımdı. Sık sık gözleri dolar, gözlerinin yaşını omuzlarıma bırakırdı buradan ayrılırken. Derken sorunlar böyle de bitmedi. Tekil gebelik ilerliyor, kız olduğunu anladık. Güzel de gelişiyor. Ama öğretmen hanımın tansiyonları yükseldi. Enzimleri yükseldi. Bir de üstüne üstlük Covid geçirdi. Allah'ım, o kadar büyük korkular yaşadık ki. Kaybedebiliriz. Bebek daha altı yüz yedi yüz gram, yaşar mı yaşamaz mı? Derken haftalık takipler, yoğun tedaviler, bu işten de çıktık. Ve derken otuz yedinci haftaya geldik. Tabii bu arada ciğer geliştiriciler, istirahatler, motivasyonlar.
otuz yedinci haftada ters duran bebeğimizi sezaryenle aldık. Şimdi gebelik evet zor geçti ama mümkünse kızımıza her türlü imkanı verip otuz yedinci haftaya iyi bir kiloya gelmesine sabrettik, bekledik ve iki bin altı yüz elli beş gram ağırlığında kızımızı sezaryenle doğurttuk. Tabii ki doğum anında bütün gebelerime olduğu gibi öğretmen hanım da eşi iştirakinde doğumun başından sonuna kadar kordonun geç kesilmesi, ten tene temasın sağlanması ve mutluluk gözyaşlarıyla aldı kucağına bebeğini. İnanır mısınız? İkinci ayda öğretmen hanım geldiğinde bunlar gerçek mi Ayla Hanım dedi. Ben gerçekten bunu başardım mı inanamıyorum dedi. Evet, başarmıştı. O iyiydi. Kızımız da iyiydi. Şimdi evlerinde kedilerle birlikte büyüyor güzel kızımız. Hikayemiz böyle.